Burada bizimle beraber kalacağınızı düşünmüyorsunuz herhalde. Değil mi? Müştemilattan çıkıp eski hizmetli yeni dünür olarak bu köşkte yerleşme hayalleri kurmuyorsunuzdur sanırım.
Köşkünüz batsın.
Batarsa kızın içinde batar. Sana açık açık git diyorum. Yol yakınken kalan sağlar benimdir de bas çocuklarını bağrına. Kızım emin ellerde de arkanı dön ve git. Git. Git yoksa çok üzüleceksin Seher Hanım. Kızının damarlarında kan değil, hırs akıyor. Para, güç, sefa hırsı akıyor. İnan bana ben parmağımı bile kıpırdatmam. Ne yaparsa sana kızın yapar.
Sen beni kendi kızımla mı tehdit ediyorsun?
Senin kızın para için bir kendini değil, hepinizi satar. Gözünüzün yaşına bakmadan ailenizi satar. Eğer birazcık aklın varsa bu kapıdan kızını bırakıp çıkıp gidersin. Yok, gitmem, kalırım diyorsan bu kapıda parçalanmış bir aile bırakırsın.
Gitmiyorum. Ben kızımı bırakıp hiçbir yere gitmiyorum.
Sen istedin. Sen ve çocukların burada kaldığınız her güne pişman olacaksınız. Her güne.
Yukarı mı çıkıyorsun? Kızına mı? Kapısına gidip yalvarmaya mı? Ha, cevap versene anne. Suratına kapanan kapıya yalvarmaya mı gidiyorsun?
Çekil önümden.
Çekileyim. Çekileyim de kocamla ilk gecem deyip kovsun seni kapısından.
Çekil.
Yatacaksın kapısının önünde ne olacak? Ha, neye engel olabileceksin? Senin kızın kendini sattı, kendini. Gözümüzün önünde. İlk günden beri hesapladığı gibi kendini sattı. Hatırlamak ister misin? Otobüste söylediklerini tekrar duymak ister misin? Sus. Susayım ben. Ben susayım. Sen çık yat kapısından. Kızın ilk gecesinde milyonları sayarken sen yat kapısında.
Şu gözyaşlarımın bir damlası onun için akıyorsa Allah canımı alsın. Ben onun için değil, onun eline düşene ağlıyorum. Ben Nedim'e ağlıyorum.
Ben seninle aynı yatakta yatmam dedim. Sen de rüyanda görürsün benimle aynı yatakta yatmayı. Bundan sonra bu yatak benim. Senin yerin de burası. Anladın mı kocacık? Ceren Karaçay'ın ayaklarının dibinde yatacaksın.
Bu sene balık bol diyorlar. Buna bol diyorlarsa.
Sana öyle bir gelin buldum ki. Toprağımızın kızı. Namuslu. Dürüst, cevval, edepli, tertemiz bir kız. Bize yakışır abi. Yapamadım abi. Sözümü yine tutamadım. Hayırlı bir işi. Yeğenimin mürvetini bile elimi yüzüme bulaştırdım. Ne farkım var ki şu balıklardan Agah?
Hop baba ne yaptın ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.